Tutkum Balık kanalına hoş geldiniz. Ankara Avlak Yerleri adlı videonun üçüncü bölümü ile tekrar karşınızdayım. Bu bölümde çok fazla bilinmeyen birkaç mera bulunmaktadır. İyi seyirler. Videoların devamını izleyebilmek için kanalıma abone olup, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Listemizin birinci sırasında Haymana'da bulunan Dikilitaş Göleti bulunmaktadır. Dikilitaş Göleti, Ankara merkeze yaklaşık altmış kilometre uzaklıktadır. Gölete ulaşmak için Gölbaşı'na inerken Haymana tabelasından sapmak gerekiyor. Yaklaşık kırk kilometre sonra Dikilitaş tabelasını görürsünüz. Bu civarda yoldan başka bir dönüş var. Bilmeyenler için gece giderlerse bulamayabilirler. Ancak gündüz rahatlıkla bulunabilir. Bir de gölün girişinde bekçi var. Gölete girmek için para istiyor. Bekçinin resmi durumunu bilmiyorum. Ancak keyfimiz kaçmasın diye, biz her seferinde birkaç lira verdik. Gölette eskiden sadece sazan vardı. Çok iri sazanlar tutabiliyorduk. Hem de hamurla. Ancak şimdi turna bulunuyor. Sazan da ara sıra da olsa oltaya geliyor. Gölette kadife de bulunmakta. Sazan ve kadife balıkları için gece üç iğneli klasik dip takımını, solucan ile yemleyerek, ya da küspeli takım kullanarak tutabilirsiniz. Sazanın ve kadifenin en iyi çıktığı verler, derenin gölete akan kısmıdır. Buralardan turnada yakalayabilirsiniz. Ancak boyları çok iyi olmayabilir. Turnayı açıkta ararsanız, daha irilerini yakalama şansınız daha yüksek olur. Turna için, ölü ya da canlı gümüş balığı ile oltanızı yemleyerek yakalayabilirsiniz. Hatta hava şartlarına uygun sahte yemeği kullanırsanız, büyük ihtimalle turna yakalama durumunuz var. Herkese rastgele. Lütfen sürdürülebilir balıkçılık için, limit altı balıkları iade edelim ve bulunduğumuz yerleri temiz bırakalım. İkinci olarak çok bilinmeyen göletlerden birisi daha. Evlöz Göleti. Evlöz Göleti, Ankara merkeze yaklaşık yüz yirmi kilometre uzaklıktadır. Gölet, Kızılcahamam Semerköyü yaylasında bulunmaktadır. Çok fazla bilinmeyen yerlerdendir. Küçük bir gölet olmasına rağmen çok güzel altın sarısı kiloluk sazanlar çıkmaktadır. Tertemiz havası ile hem ruhunuzu dinlendirip hem de kiloluk sazanlar tutabileceğiniz yerlerden birisidir. Yakınlarda aldığım habere göre gölete ağ atmak isteyen bazı kişiler, orada bulunan çobanın saldırısına uğrayarak, ağlarını da geride bırakıp kaçmışlardır. Gölete sık olamasa da nadiren olta balıkçılarının halen ara sıra geldikleri haberi gelmektedir. Lütfen sürdürülebilir balıkçılık için, limit altı balıkları iade edelim ve bulunduğumuz yerleri temiz bırakalım. Üçüncü sırada turnacılar için vazgeçilmez mekan. Kesikköprü Barajı. Kesikköprü Barajı, Kırıkkale ilinin Kesikköprü ilçesindedir. Ankara merkeze yaklaşık yüz on kilometre uzaklıktadır. Barajda turna, sazan, kadife ve kefal bulunmaktadır. Kesikköprü Barajı'nı genellikle turnacı arkadaşlar ziyaret eder.
Çok iyi turnaların çıktığı bu barajda turnuvalar düzenlenir. Turna yakalamanın tadına doyulamadığı baraj, hemen hemen kimseyi boş çevirmez. Ancak olta atılacak yeri bilmeniz lazım. Suyun durumu değişken olduğu için, burada tam olarak yer tarif edemeyeceğim. Ancak bot ile avlanma imkanınız varsa, olta atma sorununuz kalmayacaktır. Ama yine de. Kesikköprü ilçesinin karşı tarafına geçerseniz, çok güzel meralar var. Kesikköprü barajında turna avlarken yirmi beş gram şamandıranın altına on gram kurşun, kurşunun altına uzunca bir çelik tel ve büyükçe bir iğne takarsanız avınız oltaya vurduğunda kaçamaz. Misinanız da sağlam olursa kaçırmadan suyun dışına çıkarabilirsiniz. Geceleri ise küçük koylardan da kadife yakalayabilirsiniz. Lütfen sürdürülebilir balıkçılık için, limit altı balıkları iade edelim ve bulunduğumuz yerleri temiz bırakalım. Listenin dördüncü sırasında Ankara merkeze uzak olduğu için çok bilinmeyen başka bir mera. Göletin ismini bilmiyorum aslında. Ben Kurumcu Yayla Göleti olarak adlandırdım. Gölet, Ankara merkeze seksen beş kilometre uzaklıktadır. Gölet, çok güzel bir manzaranın içinde olup bir hayli küçük. Çok güzel sazanlar bulunmaktadır. Ancak bana çok irileri denk gelmedi. İnşallah sizlere denk gelir. Ama doğa ve havası görülmeye değer. Ancak gece kalacaksanız, bölge yabani hayvan bakımından zengin bir yer. Tedbirleri alarak kalmak lazım. Lütfen sürdürülebilir balıkçılık için, limit altı balıkları iade edelim ve bulunduğumuz yerleri temiz bırakalım. Ve son olarak bir mesire yeri olan Mogan Gölü. Mogan Gölü veya yerel adıyla Gölbaşı Gölü, Ankara'nın yirmi beş kilometre güneyinde Gölbaşı ilçesinde bir göldür. Mogan Gölü'nde sazan, turna, kadife ve gümüş balığı çıkmaktadır. Mesire yeridir. Ailenizle hem piknik yapabilir, hem de balık tutabilirsiniz. Eski zamanlarda gölün durumu pek parlak değildi. Gölün etrafına yapılan restoranlar, kafeler göleti güzelleştirmeden çok kirletmeye başladı. Mogan Gölü'nde yakalayacağınız balıklar pek lezzetli olmayabilir. Gölün etrafı ıslah edilmeden önce aile balık tutan çok insan vardı. Şu anda gene var ama eskisi kadar değil. Parkın dışında aileniz ile piknik yaparak balık tutmak gibi bir düşünceniz var ise, fikrinizi değiştirebilirsiniz. Genelde parkın dışında arabasıyla gelenle içki içmektedir. Ancak parkın içi daha iyi durumdadır. Lütfen sürdürülebilir balıkçılık için, limit altı balıkları iade edelim ve bulunduğumuz yerleri temiz bırakalım. Herkese rastgele.